Merhaba arkadaşlar, Manyetik Tablet kanalından ben Kadir. Bugün sizlerle Gizemli Adalar serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. Bizim o geçen bölüm gittiğimiz ve bomboş adamı olur dediğimiz bölüm, orası boş değilmiş arkadaşlar. Videoyu çok izleyince fark ettim. Şimdi sizi getireceğim oraya, <laughs> göreceksiniz zaten. Hoppa. Hop, düşmeyelim de tekrar aynı yolda yürümeyelim. Hoppa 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 hoppa. Ya buranın yolu da çok sıkıntı. Şuradan şey yapıp diamondları almam lazım benim. Hop. Altını kapatmam lazım buranın. Çıkın pisler. Çık. Hop. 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 Hoppa hoppa. Bakın arkadaşlar, şimdi göstereceğim. Hoppa. Hoppa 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 hoppa. Hop hop. Buradan çıkıyoruz. Buradan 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 buradan. Evet, gördünüz. Hoppa. Burada bir tane chest. Oo. 10 diamond. Çok güzel be. <laughs> Arkadaşlar bir şey yapmıştık boşu boşuna. Boşu boşuna yapmışız demek o kaseleri. Diamondların çıkması çok güzel oldu. Hop, şunları al, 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 al. Topla topla. Hop. Çok güzel be. Sıkıntı işte. Her adaya çok uzak. Bizim adaya iyi. Mixtape. Lan mixtape diyor. Alıyor mu? Ha, alıyormuş. Ben de mixtape diyorum, neden almıyorum? Biraz daha alalım. Mixtape lan bir dur. Aa, öldürdüm bak seni. Çok sıkıcı kaptım ya. Hop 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 hop. Olsun bak. Bir karşı kaldı. Sinir etmeyin adamı. Gel şuraya. Bir, bir, bir.
Evet. Lan ne yiyorsun? Ha! Şuradan düşüyorum neredeyse. Yak ya, şunu şarja takalım. Artık bıktım şu videoları şarja çekmekten ya. Neden böyle oluyor? Hop. Allah. Hop. Hop hop. Şuradan şöyle. Şimdi şarja takalım. Çık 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 çık, çabuk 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 çabuk. Allah'ına bak. Creative. Lan creative. Play play play. Hadi ne olur. Ne olur düşmemiş ol. Bak Allah'ına düşmemiş ol. Lan kreatif yaptım. Abi kreatif yaptım. Gördünüz. Kreatif kreatif. Ben saymam abi bunu. Zaten şarja takmak için geldim buralara. Oha, şimdi de eşyalar gitmiş. Oha, şimdi de chest şey mi yok oldu? Oha. Arkadaşlar. Arkadaşlar ne oluyor? Atlayalım tekrar madem. Level falan hiçbir şey gözükmüyor şu an. Çok acayip bir şeyler oluyor. Abi bu ne? Nasıl düzelecek lan bu? Bir blok falan alalım. Cam da gözükmüyor ki. Şunu al, şu kum bloğunu al. Yok abi gözükmüyor. Ne yapacağız? Şunları al. Yok gözükmüyor. Arkadaş Arkadaşlar şu an çok malca, salakça bir olayla karşı karşıyayız. Orada adam, bu arada söyleyeyim, orada adam kendisi düştü. Ben hiçbir şey yapmadım. Orada adam birden böyle yamulur gibi oldu. Ben de durayım dedim. Adam da hala devam edince ben de mecbur. Ne yapacağız ya? Arkadaşlar bunların gitmesi lazım. Yoksa videoya devam edeceğiz. Bir şeyden çıkalım. Server'dan. Sonra tekrar deneyelim isterseniz. Bir dakika, ben şuraya gideyim de. Hop. O ne? O ne? O ne lan? Oha. Bir dakika. Ben hiç fark etmemiştim. Arkadaşlar oraya gitmeye başladım. Hop. Hop. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Bir dakika arkadaşlar, ben videoyu durdurayım. Çıkayım. Ya da durdurmaya gerek yok. Zaten direkt çıkacağım, gireceğim. Evet. Bir da. Ya ben orada creative aldım. Adam düştü. Ben de creative alayım, düzelir. Heh, geldi. Lanet olası şey geldi. At şunu. At şunu. At şunu. Atsana. Evet, ölelim. Şimdi bloğumuzu var. Ben video dışı arkadaşlar kürekle biraz kum toplayayım. Hayır, atma. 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 Heh. Evet arkadaşlar. Oradan buradan şuradan biraz da taş topladım. Ne bulursam artık işte. Görüşmek üzere arkadaşlar. Birazdan geliyorum. Hops. Evet arkadaşlar, blokları topladım. Bayağı bir blok topladım. O ineklerin olduğu adayı resmen yedim bitirdim. Ama olsun, artacak bloklarımız ama. Ayrıyetten olsun bizim bloğumuz. Yanımızda dursun yani. Evet, shift.
Evet, güzel. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Orada biraz toplarken hem siz sıkılmayın hem videoda zaten bayağı bir zaman kaybetmiştik o saçmalıklarla oyunun. Daha da çok zaman kaybetmeyelim diye videoyu durduruyorum. Oha, bayağı uzak lan. Yetmeyecek mi yoksa? Yuh derim yetmezse. Hadi lan koy. Heh. Yalnız iş var. Orada bir yaratık vesaire varsa kaçamayız. Biraz kötü oldu. Şimdi o tekrar şey adasına mı gideceğiz? Oha! Arkadaşlar şurada bir tane daha da var. Kim yaptıysa helal olsun ya. Arkadaşlar göstereyim şimdi size orayı. Şuraya varalım da tam gözükmüyor gibi gözüküyor. Hop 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 hop. Hop hop. Hala 3 diş. Blok da yalnız ben dedim daha bir fazla alayım dedim. Artıını koyarım. Çünkü toplamaya zamanım olmaz dedim. Biz bitir. Aa, turp. Ay çok sevindim. Oh. Beetroot. Yiyebiliyoruz değil mi? Geriye gideceğim. Çok açım. Çok açım. Çok açım. Saygı duyarım. Aa, Emerald'da bunlarla alışveriş yapabiliyor muyuz acaba? Oha, bu da çok az dolduruyor lan. Patates ekin, patates. Heh, burada varmış şey. Varmış. Bak sen tam yemek yiyor ya.
Geri açacağım köylü ben. Aa, havuç. Heh. Görüyor musunuz? Muhtemelen End'e gidince gözükecek. O havuç spawner var, güzel. Abi ben burayı çok sevdim. Köylü spawnları da var. Harbi çok sevdim ben burayı. Ya bunları mı koy? Yani o kapıyı mal gibi açıp kapatan kim öyle? Oha. O ne öyle? Bu adanın altı bir tuhaf. Creative modda gidilir artık. Yani yay her tarafını dolaştık bu evin hiç. Çarpıp çarpıp duruyor ya. He. Burada değil mi? Anladım. Evet. Uuu, 30 tane et. Çok güzel. Ne yapayım ya? Seni buraya hapis mi ettiler? Yazık ya. Yapmayın böyle şey. Lütfen. Terbiyesizlik bu ama bu. Sizin çocuğunuza burada hiç kimse bakmak zorunda değil yani. Aa, ben burayı çok sevdim. Crafting table. Az bir şey var burada. Burada yaşasam mı desem de. Burada şey yok. Bilmiyoruz lan evimizi. 7 saat. Ya ben de bunu koyayım diyorum. Anam tanrım. Hop.
Ne bakıyor ya? Mal mal bakıyor. Sizi keşfetmek bak bana 34 tane varlık bloğu mal oldu ona göre. Yani. Değerimi bilin. Sizi ben buldum. Ya burada çok saçma bir yerdi ya. Oba. 30 tane et düşürmeyelim de onlar şu an bana diamond değerinde, diamond gibi gözüküyor. <laughs> Koş koş. Burada da chest falan vardı değil mi? Burası da güzel aslında. Lan! Ver lan şu gömüyü. Ben koymadım ha onları arkadaşlar. Bu arada söyleyeyim. Ben bu arada çok karlı çıktım ha. Burada bir şeyler de yapabiliyoruz. Güzel. Beğendim. Böyle güç basılmış balta var ya. Onu tahmin ederiz level. Tabii ki levelimiz varsa. Levelimiz olmadığından. Ben o baltayı öyle çok kullanmıyorum ya. Böyle çok yaratık, mesela çok yaratıklı bir yer mi var? Öyle. Varsa kullanıyorum yani. Koş. Akşam oluyor. Gördüğünüz gibi hayvancağızların yerini kazdım. Ben bile zor duruyorum. Bunu nasıl döktüm buradan? Özgürlüğe gidin, aşağı gidin. Ya da Türkiye'ye gidin. Burada kurbanlık olarak çok sevilirsiniz. Ama Hindistan daha güzeldir. Orada <laughs> size tapıyorlar. Hindistan'a gidebilirsiniz ondan.
Şimdi bunları koy. Hop. Bunları da buna koy. Koy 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 koy. Şu tohumları ben alayım. Şuraya koyayım. Hop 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 hop.
Hop. Çık. Ana benim ineğim. Salak aşağı. Salak. Öldü. Yalnız ben deri set yapayım ya. Bir dakika. Yani böyle küçük savaşlara falan giderken riske atmamak için arkadaşlar. Yoksa diamond seti giyiyorum yani kendimi böyle rahatsız hissediyorum ya. Hop hoppa. Panti. Tam yapamadık. Tek bağışlık kaldı. <laughs> Ha varmış burada, bir dakika. Al. Hop başla. Hoppa. Evet, full deri setiz. Hop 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 hop. Bunları koy. Şimdi buradan bir madde al. Bunu da al. Bunu da al. Hop, chest'i biraz boşaltalım. Bunları buraya koy. Bak, burada boş yerler var. Siz oraya konun. Evet, burası boşaldı. Şimdi şeylerimizi de oraya koyalım. Yalnız bana bu chestler yetmiyor ya. Evet. Bir tane ezik kılıç da mı ya? Taş var mı? Bir tane var. Burada hiç yok. Buradan yapalım o zaman. Altın elma var. Ha, demir var. Koy bir tane de çubuk. Evet. Crafting table. Hop, güzel. Evet. Evet arkadaşlar, isterseniz bu bölümü de burada noktalayalım. Güzel diyebiliriz yani. Şu an tuhaf haricinde güzel bir bölümdü. Like atarsanız ve abone olursanız sevinirim. Emin olun, bütün adaları keşfedeceğiz. Sonra Nether'a gideceğiz. Ben çok büyük bir yer değildir diyordum ilkten. Sonra idare eder büyük biraz dedim. Sonra diğer şu an öncekini gördüğümde hayvan gibi büyük olduğunu kabul. Neyse, çok lafı uzatmadan hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Biz de yatmaya gidelim ya. <laughs> Hoşça kalın arkadaşlar.